Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün en uzun zamandan sonra hepimizden buradayız. Görüyorsunuz Zeynep de var. Evet, bugün Zeynep'e annem de yardımcı olacak. Kameranın arkasında bugün babam yok, annem var. Bugünkü videomuz annem, Zeynep ve ben. Evet, oyunumuzu kısaca anlatayım. Zeynep çünkü çok heyecanlı. Çünkü oyunun sonunda herkes bir tane çikolata alacak. Ama bir tanesinin içinde sürpriz bir oyuncak var. Ozmo'ları herkes bilir. Zeynep Ozmo Kornet çok severdi. Ozmo yumurtayı hiç yemedi. Ozmo Kornet yazıyor bunların birinde. Birinde de Ozmo yumurta yazıyor. Şimdi, şimdi bunları atıyorum. Kime ne çıkarsa annem o çikolatayı getiriyor. Evet, şimdi hazır mısın Zeynep? Bir tane kağıt alacağım, tamam mı? Dur, atıyorum. Tamam. Dur. İlk önce Zeynep'inkini açalım arkadaşlar. Zeynep, seninkini açalım mı?
Dışarı.
Tamam, açalım mı acaba? Zeynep'e ne gelecek? Ne yazıyor bu Zeynep? Ozmo Kornet. Benimki de demek ki Ozmo yumurta. Şimdi anneciğim.
Göster kameraya Zeynep'e.
Zeynep hadi göster.
Zeynep göster.
Kameraya göster. <laughs> Ters tutuyorsun.
Aa, evet.
Benimki de Ozmo yumurta.
Göster bakalım.
Tamam, bakalım.
Yumurta.
Benimki de Ozmo yumurta arkadaşlar. Yeşil kalem lazım. O kadar heyecanlıydım ki çünkü. Arkadaşlar şimdi anneme söylüyorum.
Sana bak.
Buyurun.
Evet.
Annem tuttu. <laughs> Zeynep tutamadığı için. Anneciğim şimdi senden ricam. Bana Ozmo yumurtayı, Zeynep'e de Ozmo korneti getirebilir misin?
Tamam.
Biz burada bekliyoruz. Arkadaşlar zaten ee, ben uzun zamandır video çekemedim. Biz markete gitmiştik. Upuzun bir alışveriş yaptık. Zeynep gel buraya. <laughs> Zeynep kameranın oraya gitti arkadaşlar. Şimdi beni biraz dinleyebilir misiniz? Biraz annem gelene kadar konuşalım. Biz upuzun bir markete gittik. Ve benimkisi Ozmo yumurta. Ve Zeynep'inkisi Ozmo kornet. İlk önce hangisini açalım anne? Zeynep'inkini açalım mı? Zeynep. <laughs> Zeynep kendisininkini açtı bile. Ve Zeynep'e bir böyle bir Ozmo canavar çıktı. <laughs> Anne al bakalım. Evet, şimdi ben de yumurtamı açıyorum.
Zeynep güzel mi?
Burada bir şey var. Buradan açınız diyor.
Güzel mi?
Zeynep hemen iki dakikada açtı. Benimkisinin açması aşırı zor.
Yavaş ye.
Hemen yedi ya. Beni bekle. Anneciğim açar mısın? Açamadım. Arkadaşlar benimkini annem açıyor.
Zeynep'i de konuştursana biraz.
Zeynep merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar de. Kız parmağımı yeme. Kız bonibon kalmış.
Sesini duymadık hiç Zeynep'in.
Evet, duymadınız. Evet, benim yumurtam açıldı. Zeynep merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar de. Hadi. Hepinize merhabalar arkadaşlar de. Diyemiyor. Ve benimkisi neymiş? Benimkisi mutlu yumurtaymış. Yumurtamı şuradan çatlatıyorum. Ama şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ben şu sehpaya koyayım. Aa, ya da annem Zeynep'in çöpünü getirdi. Tamam, ben açtım. Ve içinden bir yumurta çıkıyor. Ve yumurtayı da açıyoruz. Ay! Bak Zeynep, Zeynep hemen heyecanlandı arkadaşlar. Zeynep'in en sevdiği kısmı bu. Hem sporcu hayvanlarmış. Bizimkisi herhalde hangisi anlayamadım ama herhalde şu. Hadi takalım. Nasıl takıyoruz acaba?
Keşke şu çikolatana bir tabak getirseydin.
Evet.
Tamam, sehpanın üzerine al çikolatanı da.
Tamam, çikolata sehpanın üzerinde dursun. Evet arkadaşlar, şimdi de burada ilk önce bunu alın diyor. Bunu alıyoruz. Herhalde bunu buraya takıyoruz. Ama nasıl takıyoruz? Hala hiçbir şey anlamadım <laughs> arkadaşlar ben. Heh, takılıyor. Ve takıldı. Takıldı.
Ne o, kanguru muymuş?
Bu bir kanguru. Evet arkadaşlar, şuymuş. Bizimkisi. Sonra ne diyor? He, bu ayağıyla futbol topuna böyle atan bir futbolcu kanguru. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay de.
Baba.
<laughs> Sağlıkla kalın.
Sağlıklı.